Sakarya'nın en işlek bölgelerinden biri olan Çark Caddesi'nde taciz iddiası ortalığı karıştırdı. Çevredekilerin etrafını sardığı ve polis ekiplerini beklediği esnada kaçmaya çalışan şüpheli meydan dayağı atıldı.
Ne izliyorsun terbiyesiz? Kim? Gözümü diktim sana izliyorum bak deminden beri, ben mi yanlış Ara polisi abla, ara. Ara gelsin.
Taciz iddiası şehir merkezini karıştırdı. Öfkeli kalabalıktan meydan dayağı yiyen şüpheliyi polis linçten zor kurtardı. Sakarya Çark Caddesi'nde gezen bir kadın yoldan geçen hemcinslerinin taciz edildiğini gördü. Tacizciye tepki gösterdi.
Ne izliyorsun terbiyesiz? Kim? Gözümü diktim sana izliyorum bak deminden beri, ben mi yanlış Ara polisi abla, ara. Ara gelsin.
Onun tepkisi üzerine çevredekiler tarafından yakalanan şüpheli kaçmaya çalışınca meydan dayağı yedi. Kısa süre sonra polis olay yerindeydi.
Şu an olaya müdahale ediyor.
Gözaltına alınan şüpheli linç edilmesin diye polis etrafına etten bir duvar ördü.
Yaralı genç şu an banka oturtturuldu. Şu an tacizci gencin etrafında etten duvar ördüler resmen. Yaklaşık yirmi otuz tane polis var. Evet, ekip odasına bindiriliyor.
Gözaltına alınan şüpheli emniyete götürüldü.